Sahiden kızmıyor musunuz bunları gördüğünüz zaman? Size göt- getiriyor gösteriyorlar mı insanlar?
E, gülen, gülünen şeye niye kızılır? Bir tanesinden biraz ürperdim.
Ne?
Adolf İlber diyor. Aman Allah'ım yani.
Oo, ama o hiç sizlik bir şey değilmiş ya. Ha bak arkadaşlar veriyorlar. Bak mesela çok enteresan. Beş dil bilmiyorsun, bana soru soramazsın.
<laughs> Hiç gel alaka bir şeydir aslında.
<laughs> Şahane. Bu ne? Görüyorum ki aramıza yeni... <laughs>
<laughs> Çok iyi yani.
Bunları bir şey söyleyeyim. İnternette, sosyal medyada yaratıyorlar galiba.
Cahillik hiç ayıplanacak bir şey değildir. Hatta cahil tutarlıdır kendi içinde. Kötü olan yarı cahillerdir. Bak ondan uğraşın.
Oo, çok güzel.
Böyle çeyrek çepelek eğitimli yani böyle seksen fakülte açıp falan böyle. Vilayet merkezleri bitti, köylere, kasabalara da açalım, çocukları harcayalım. Sonu daha kötü oluyor tabii.
Bu şahane. Gözlüksüz bakıyorum hala cahilsin.
<laughs> Şey, bunu ben görmemiştim.
<laughs> Çok güzel. Var mı başka arkadaşlar? Ne bu? Hayır, beynini burada da <laughs> bulamadım demiş. Cahiller genelde cahil olduklarını kabul ederler mi hocam? Enteresan bir şey söylediniz biraz önce. Yarı cahillik daha kötü.
Cahiller eder, yarı cahiller etmez.
Öyle mi? Yani farkında olunan bir durum mudur cehalet?
Yani ben çocukken Türkiye'nin yüzde altmışı okuma yazma bilmez. Ve biz millete şehirde işte otobüs üstü sokak ismi okur falan bundan beletken. Ve bir dostum vardı, Mikhail Tuykov diye bir Bulgar arkadaşım. Thomas Mann gibi bir adamdı yani aslında. Ben iki kere hapse girdim Çekoslovakya için. Bir otuz yedide bir de altmış yedide dedi.
Vay.
Yani Hitler'in ilhakı otuz sekiz pardon ve şey olaylar.
Çok güzel. <laughs> Şuna bakar mısın?
<laughs> Bu çok kötü.
<laughs> Çok güzel. Çok cahilsin.
O derdi, iki tip var derdi böyle, bak işte akademinin çok alim hocaları falan. Bir de derdi ben yürüyüş yapıyorum Rodop dağlarının okuma yazma bilmez çobanları. O herifteki hikmet ve bilgelik onlardaki.
Şeye kızar mısınız hocam?
Aradakiler derdi böyle berbattır. E, Goethe ile Faust'u duymuş ama hangisi hangisini yazmış bilmiyor falan.
Of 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 of.
<laughs> İşte o çok enteresan.
Kızar mısınız böyle bir, bir, bir şey bilmeyen biri gördüğünüz zaman falan? Ne bileyim de, o mesela üniversitedeki hocalara, öğrencilere falan.
Hayır, bilmeyene niye kızayım canım, ama bilmediği halde konuşana kızılır tabii yani, yorum yapıyor adam. Ve bunlar her zaman çok masum yorumlar da yapmıyorlar. Yani adamlar milleti millete kırdırıyor. Büyük tarihi teoriler ortaya atıyor. Büyük tıbbi teoriler ortaya atıyor. İlaçlar veriyor. Hukuk meseleleri çözüyor herif.
Maalesef.
Hepsi anayasa hukukçusu o yarı cahillerin.
Oh, oh.
Çeyrek çepelekler daha kötü. Uluslararası ilişkiler uzmanı hepsi falan. Korkunç. Korkunç durum.
Bunların en çok hangisini beğendiniz hocam? Ya sizi en çok güldüren hangisi oldu? Bir böyle hızlı hızlı geçelim, hocaya gösterin bunu.
Vallahi başım ağrımıyor demek çok zekam yok.
<laughs>
<clears throat> O kadar bilgiliyim ki.
Ödül alıyorsun.
<laughs> Bu artık şey illet etmeye başlamış beni yani, sinirlendirme.
<laughs> Hangisini daha çok beğendiniz hocam bunların arasında? Sizi böyle en çok güldüren hangisi oldu?
Ya vallahi yani şimdi orada bir tanesi vardı, ona e, insan şey yapıyor.
Hızlı geçin arkadaşlar. Beş, bunu gösterdik. Geç.
<laughs> Çok iyi ama bu resim iyi.
<laughs> Bu şahane. Bir de ifadeye bakın. <laughs> Çok güzel.